Başkasının, hele hele milletinden bir ferdin, bir kardeşinin ölümünü sinsice pusuda beklemek herhalde esfeli safilin diye tarif edilen, yani aşağıların en aşağısı bir mertebe olsa gerek. Evet, ne acıdır ki biz işte bu süreçte bunu da yaşadık, bunu da yaşıyoruz. Daha cenazelerimizi madenden çıkaramadan, daha cenazelerimizi toprağa veremeden işte sinsice pusuda bekleyenler, işte o esfeli safilin, aşağıların en aşağısında olanlar pusularından çıktılar ve kendilerine yakışanı yapmaya başladılar. <clears throat> Millet birbirine kenetlenmişken, millet ortak bir acıyı sessizce yaşamaya çalışırken, millet içinden yasını tutarken daha ilk andan itibaren birileri çıkıp kin kusmaya başladı. Anadolu'da, Trakya'da bir acı karşısında, bir elem, bir vefat karşısında benim aziz milletim susar. Dişini sıkar. Kinini, öfkesini, nefretini bir kenara bırakır. Can düşmanı da olsa vefat edene hakkını helal eder. Duasını okur. Fatihasını, Yasin'ini okur. Boynunu eğip vakarını muhafaza eder. Biz Soma'da tahammül edilemez acısını bastıramayıp feryat edenlerin hissiyatını da çok iyi anlarız ve anlıyoruz. Ancak Somalı olmayan, Soma ile hiçbir gönül bağı bulunmayan, hatta ve hatta hayatında kömür görmemiş, hayatında bir madencinin o kömür karası elini tutmamış, madencinin hissiyatıyla hiçbir ortaklık kuramamış o sinsilerin, o pusudakilerin fırsatçılığını hiçbir zaman anlamadık ve anlayamayacağız. İlla bu ülkenin, bu milletin bir ferdi olmaya gerek yok. İlla o acıyı hissetmeye de gerek yok. İnsan olan, insanım diyen, inanın böyle bir istismarın, böyle bir fırsatçılığın, sinsiliğin içine girmez. Daha ilk andan itibaren medyada, özellikle de sosyal medyada akla hayale gelmeyecek yalanlar yayılmaya başlandı. Neymiş? İçeride o kadar değil, şu kadar işçi varmış. Neymiş? Kazanın sebebi işte şuymuş.
Madenin sahibi buymuş. Madenin ortağı bilmem kimmiş. Yardım ekipleri Soma'ya sokulmamış. AK Partililer avukatlara saldırmış. Yok efendim madende on beş yaşında çocuk çalıştırılmış. Suriyeli çocuklar çalıştırılmış. İçeride yüz yirmi Suriyeli işçi öldü. Üzerlerine beton döküldü diye yazanlar, konuşanlar bile çıktı. Ya asıl sizin vicdanınıza beton dökülmüş be. Vicdanınıza. Bu kadar ucuzluk olur mu? Bu kadar haysiyetsizlik olur mu? Neyin peşindesiniz? Neyin fırsatçılığı içindesiniz? üç yüz bir kardeşimiz vefat etmiş. üç yüz bir şehidimiz var. Biz onları içeriden çıkarmaya çalışırken, biz yasımızı tutarken bunlar çıkıyor. Buradan siyasi, ideolojik rant devşirmenin gayreti içine giriyor. Her türlü yalan var. Her türlü iftira var. Her türlü alçakça, haince, insafsızca davranış var. Yok. Madenin sahibi AK Partiliymiş. Benim bir yakınımmış. AK Partili olduğu için biz o madeni ona vermişiz. Ve o malum medya kuruluşları, o malum siyasetçiler, malum odaklar üç yüz bir şehit üzerinden fırsat devşirmek için avuçlarını ovuşturdular. Hani gezi olaylarında birkaç ölüm olsa çok güzel olur diyenler vardı ya. Madenden daha fazla şehidin çıkması için ahlaksızca temennide bulundular. Soma'nın yerini haritada gösterin deseniz inanın gösteremezler. Hayatında bir kere kömür ocağına indin mi diye sorsan mümkün değil. Onlar çünkü kumsallarda dolaşıyor. Ne işi var onun kömür ocağı? Bunların yapısı bu. Maden nedir, kömür nedir deseniz inanın cevabını veremezler. Bunlar o madencileri, onların ailelerini değil, evlerine, değil kapılarına, semtlerine dahi yaklaştırmazlar. Ama orada kendileri için bir siyasi rant görüyorlar. Orada istismar edilecek cenazeler, orada cansız bedenler üzerinden sömürülecek fırsat görüyorlar. O şehitlerin aziz hatırasını çiğneyerek, o acılı annelerin, o acılı ailelerin acısını ayaklar altına alarak en zelil ve en sefil şekilde tam bir yağmacı anlayışıyla çirkin manzaralar resmediyorlar. Değerli kardeşlerim, çıkmış bir insan müsveddesi, Soma'daki madencilerin bizim Manisa'da yaptığımız mitinglerde baretleriyle oraya katılışlarını gerekçe göstererek diyor ki bunlar buna müstehaktır diyor. Neymiş? Sadece zeybek öyle oynarken kendisi diz çökermiş. Şimdi ben diyorum ki önce sen patronunun önünde diz çöktüğünü söyle. Paranın önünde nasıl diz çöktüğünü söyle. Şöhretin, seviyesizliğin, basitliğin önünde nasıl diz çöktüğünü söyle. Sadece zeybek oynarken diz çökermiş. Evet. Sürüngen sürüngendir. Ayağa kalkamaz ki diz çökebilsin.